Oğlum ne zamanlar gördük ya Twitch Prime'ın. Ay Berin mi o? Siz kendi aranızda bir fight'a girin bakayım ya. Ben de sizden kill çıkartayım. Çıkartamadım. Ecirmen. Yukarıda West iki vardı da aldırır mı bilmiyorum. Aşağı düşmeyecektik ya. Aldırdı. Roketi var, o yüzden biraz temkinli oynamak lazım. Çok iyi ya, roketim oldu. Lan bu ne? Oraya başka bir daha mı var? Roketliyi öldürmedim ben sanırım. What the fuck? Yo, roketliyi öldürmedik biz. Ya var ya bir şey yapıyorum ama Allah beni affetsin ya. <laughs> Roketi yiyeceğiz beynimize ama. Ben roketliyi vurmamışım bu arada. Şu an tekrardan öğrenmiş oldum. Sağlam fight dönüyor da acaba. Sağlam bomba attım ha. İmkanı var. Ne oldu lan? Kanka ne oldu? Kardeşim? Ben demin roketin altından atlamadım değil mi ya? Ben demin sanırım roketin altından atladım chat. Buna bir replay'den bakalım. Kardeşim iyi misin ya bu arada? Allah iyilik versin. Aman diyeyim dikkat et bak. Roket mi çarpar.
Hmm. Ya çok fazla kiralamadım ya. Uf, bombanın güzelliğini kes şimdi. Bak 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 bak. Pat. Ne oldu lan, çocuk nerede? Oğlum bu çocuk nerede lan? Ey cicimen. Hayır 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 hayır. Ey cicimen. Gel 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 gel. Hop yakaladım kardeşim. Ya D B S'in faydalarından bahsetmiyorum ya ya. D B S'in faydalarından bahsetmiyorum bile abi. Hop. Hop yakaladım.
Oğlum herkeste holo var lan. Yağız, Amazon Basics Türkiye'ye gelecekmiş. Abi o basic'ler var ya, o kadar önemli şeyler ki. Amazon ufak ufak Türkiye'ye gelmeye başlıyor zaten ya. Ki bence doğru adımları atıyor. Yavaş yavaş bak, yavaş yavaş, sakin sakin. İlk önce Gaming Prime'ı getirdi. Ondan sonra şimdi Basic'leri getirecek. Amazon Basic dediğimiz şey de chat, böyle işte pil olsun, ne bileyim ya, basit şeyler. Ama böyle gerçekten ucuz oluyor böyle. Ucuz ve kaliteli. Ya basic stuff'lar. Basic aletler. Basit. Efendime söyleyeyim işte H D M I kablosu. Normalde işte H D M I kablosuna sen şu anda en kaliteli kabloya nereden baksan bir yüz lira falan veriyorsun herhalde. Hatta bilmiyorum, daha bile fazla olabilir belki, böyle gerçekten kaliteli işte yüz kırk dört hertz istiyorsan yüz kırk dört hertz verecek bir kabloya belki şu an yüz lira, belki daha bile fazla veriyorsundur, bilmiyorum. Amazon Basic'te mesela kırk lira olacak, otuz lira olacak o kablolar. Çin taktiği. Vallahi kardeşim neyin taktiğidir bilinmez. Ben aptal bir kabloya normal fiyatından on katı ya da beş katı daha fazla para veriyorsam, ki Amazon da bunun çözümün, sorunun çözümü olacaksa, istiyorsa babamın taktiği olsun. E, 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 şey vereyim, en basitinden örnek vereyim. Ee, benim kulaklığım pille çalışıyor. Pili şarj edebiliyorsun, yani ö- özel bir pille çalışıyor. Bu pilin orijinalinin fiyatı, Sennheiser'da orijinalinin fiyatı e, tanesi yüz lira. Yani iki tane pil alman gerekiyor. iki yüz lira falan, iki yüz iki yüz elli lira falan. Amazon Basic'te altı tanesi aynı pilin altı tanesi, pardon sekiz tanesi on dolardı. Orada bir tane ağaç uçuyor muydu lan? Bu ne oğlum? Bu niye uçuyor? Vergilerle fiyata bir ayar çekerler. Yani eğer işte Amazon'un Türkiye'de şirketi varsa vergileri bir şekilde ayarlarlar. Şirketi yoksa asıl sorun. Şirketi varsa o vergiler düşürülür.
Ki Amazon bunu çözer ya. Bak Amazon abonelik normalde kırk lira sekiz T L yaptılar. sekiz lira yaptılar adamlar abonelik. kırk liradan sekiz liraya. Yani ne kadar indirim oluyor? Benim muhasebem pek iyi değil. Yüzde bilmem kaç indirim. Yüzde yüzden daha fazla sanırım. Yok, yüzde yetmiş falan indirim oluyor değil mi? Yüzde yetmiş, yüzde yetmiş beş falan indirim oluyor. Yüzde seksen değil mi? Aynen aşağı yukarı. Oha. Ne yapıyorsun oğlum? Salak mısın? Kalksana ya. Amazon'un bu arada yani hani bütün Türkiye'deki işte bu hepsi burada işte ne bileyim gitti gidiyor vesaire onlardan hepsinden hani böyle kar gütmeden fiyat koyma şansı var. Ya belirli ürünlerde kar gütmeden fiyat koyarsın. Hani bazı ürünlerde fiyat yine yüksek olur ya da normal olur. Adam seni tercih etmeye başlar ufak ufak. Sana böyle güvenir. Amazon'un genelde böyle yapıyorlar zaten. Hani ilk önce müşteriye güven veriyorlar. Güvenden sonra yavaş yavaş hani sürümden kazanmaya başlıyor adam. Ya Türkiye'de hiçbir sanırım hiç kimse böyle yapmıyor. Adamın politikası doğru ya hani. Kankam ölür müsün yahu? Dur Almayacağım bu fight'ı ya. Bomboş bir fight bu. O mesafeden kar doksan sekiz sıkıyorum ben. O M yirmi dört sıkıyor. Sanhok böyle fight'lara gelmez abi. Sanhok'ta fight dediğin beş saniye sürecek sürmeyecek. Baktım beş saniyeden fazla sürüyor, salacaksın. Oğlum Amazon şu anda Netflix'e kafa tutuyor ya. Video Prime diye bir şey çıkardılar ya. O bildiğin Türkiye'de Netflix'e kafa tutuyor şu an. Net yani. Ötesi yok. Normalde Netflix kırk lira. Amazon Prime sekiz lira ve sonsuza kadar sekiz lira sanırım. Bayağı uzun bir süre sekiz lira olacak. Ne öv-, öve öve bitiremedik Amazon'u. Netflix kadar filmi yok, hayır. Yani o kadar filmi yok ama yani kafa tutmaya başladıysa ufak ufak illaki yeni filmler getirir ya. Boş durmaz yani. <laughs> Ama Netflix de birazcık ko-, zor ya. Netflix birazcık sıkar ama bilmiyorum, bakalım. Deniyor bir şeyler Jeff abimiz. Yapsın bakalım. Nereye gitti lan bu adam? Anlamadım ya. Çocuk yok oldu. Hemen arkamda adam yatıyormuş. Şansa bak.
En azından silah çok dağılmıyor ama abi en azından dağıl ya o kadar çok dağılmıyor kanka ya. Ya bir şey değil yani, nasıl diyeyim. A K'nin boş halinden daha az dağılıyor. Anlatabildim mi? Veya Beryl'in bomboş halinden silah çok daha böyle az sekiyor ya. Hatta hiç sekmiyor abi bu silah. Bu silah büyük ihtimalle değiştirecekler. Böyle bir silah yok çünkü şu an. Baksana kanka. Hı. Hey Cicimen. Oğlum ne muhabbet ettik be. P U B G mi oynuyoruz, muhabbet mi ediyoruz? İkisi de bir arada. <clears throat> otuz iki canı var ya bunun. Ne oynarız ya West üçte. Şuraya gidebilirsem markıma gideceğim. Normal bir silah değil bu arada ya. Yani bu oyunu fazla bir silah bu. Abi bir versus bir fight diyorlar. Gidip airdrop alalım. bir versus bir kaldık direkt. Tank savar da haksızlık. Zaten bu silahları şeye getirmiyorlar ya. Ranked moda vesaire. Oyunun profesyonel tarafında olmuyor. Yok bu silahlar. Bu loot al-, bu alınmamıştır var ya.
Kendimi kötü pozisyona soktum ya iste- istemeden. Ha, bait attı. Ya yolun karşısındaydı var ya. Ya vuracaktık, easy easy kill'di var ya. İşi zorlaştırdık. Ne oldu lan? Oğlum ne oldu lan? Vallahi ben hiçbir şey yapmadım ha. Nasıl oldu bilmiyorum. Evet abi, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bol konuşmalı, bol e, içerikli bir oyundu. Yorum atmayı, like atmayı unutmayın videoya. P U B G nokta com'dan da desteklemediyseniz halen daha onu destekleyin. Çok teşekkür ederim. G G's.